Merhaba arkadaşlar, sonunda evden kaçtık. Ter basıyorum.
Şenol'ların evindeyiz şu an.
Evin çatısındayız.
Ha.
E, birazdan da e, e, aşağıya ineceğiz. Kaçacağız. E, nereye gideceğimizi planladık. Enes Batur'un evine kaçacağız değil mi Enes?
Enes oturun mu?
Evet. Önceden planladım. Ben, be, benim arkadaşım o. Benim benim arkadaşım o, o onun o onun evinin bir yanında oturuyor.
Aa, tamam hadi kalk.
O, ama birazcık uzak zaten. Ama e, taksi tuttum ben ona. Şimdi taksiyle gelecekler, gideceğiz.
Ben param yok, param yok.
Taksi tutmak demek para vermek demek değil.
Ha.
İnternetten verdik ya parayı.
Ha doğru.
iki yüz T L vardı zaten. İki, ikisini de verdim.
Aynen temin verdik. Temin verdik.
Bir tane yüz lirayı verdim. elli T L zaten çocuklara. Gidiyoruz. Ah. Ama çatı katını göstermedik biz. Nasıl olacak o iş?
Aynen ver göstereyim. Hadi kaçalım. İlk başta sen beni göster böyle çevir. Ben göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk başta bu kapıyı açıyoruz. Gelin gelin.
Görünüyor musun?
Görünüyorum. Şimdi böyle büyük sen böyle döndür etrafta. Bu tarafa döndür.
Çiçekler var. Böyle. Bisiklet.
Sonra Şenol'un dört tekerleklisini alacağım.
Üst kat. İ- iki tekerlekliydi.
Ben
İki tekerlekliydi. Ben taktırdım. Çıkartacağız. Ee, bilmediğin için.
ben biliyorum. Ben iki teker biliyorum.
Agalar.
Bak ne kadar yüksekteyiz göstereceğim. Ver bir. Bir ver.
Oğlum bak telefonu düşürüyoruz. Bak yapma öyle bir şey. Tut. Ah.
<laughs> Hadi hadi kaçalım kaçalım.
Öldürürüm seni.
Kaçalım.
Kaçalım evde.
Ay şurada böyle depo var.
Depo bizim depo. O gösterme kanka.
Boş ver.
Oyuncaklarımızı görecekler. Maşallah. Tamam. Şu aşağıyı göstersen kanka. Gözüküyor.
Biraz sessiz ol.
Sünnet düğünü çocuğu oldum. Kaçıyorum. Sünnet kesilecek beni. Arkadaşlar.
Sünnet çocuğuyla beraber kaçıyoruz arkadaşlar.
Benimki, benimki içine kaçık diye, bir balığın içine kaçık diye kestiremediler. O yüzden
Bak bizim araba arkadaşlar. Arabada işe yarayacak bir şey varsa alalım.
bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir bakın bana. Göster beni.
İnşallah terastan.
Beni göster. Arkadaşlar e, benim sünnet düğünüm olacak. Üst kat, en üst katta e, çatının bir alt katında biz oturuyoruz. Sünnet düğünüm olacak. E, benimki içine çökük olduğu için engel bölgem.
Boş ver rakamları geç.
O yüzden e, sünnet düğünümde gidecekler.
Ay kaçtık. Çıktık evden.
Bak ciddiyiz biz.
Kapıyı kapama. Ciddiyim ben bu sefer. Kapama. Kapama.
Hay bir dur, hay bir dur.
Kapayacağım. Annem beni yiyecek. Tamam aralık kalsın.
Hadi arkadaşlar bay bay, biz taksiye binelim. Kameraya izin vermiyorlarmış.
Bay bay. Evet görüşürüz.